Bakma gözlerindeki yaşlar, kıyamam ağlamana, dokunamam daha sana. Sorma, yapma, acıtma, sorgulama, bir daha yaralama. Olamam senle asla, sorma. Kalmadı başı sonu, kıydılar ikimize. Gömdüm artık duygumu pembecik yüreğime. Bildiğim tek doğru var, kavuşmayız bugün de. Görürüm acı sonu, kara toprakta biter.
Kokunu özledim. Seni özledim. Sakın bir daha bana sırtını dönme.
Asla. Sana asla arkamı dönmedim. Dönmeyeceğim de.
Aman Allah'ım.
Bırakma. Beni bırakma. Seni öyle çok özledim ki. Yıllarımı seni düşleyerek, kollarında olacağım anı hayal ederek geçirdim.
Bu da ne demek? Ya yatağımda ne işin var senin? Neler saçmalıyorsun?
Birlikte geçirdiğimiz o gece ben sana ait oldum. Ve bir daha da asla başkasının olmadım. Oysa sen beni unuttun. Unutmamalıydın Reha. Hiçbir kadın seni benim kadar mutlu edemez.
Sen böyle bir şeye nasıl cesaret edersin? Seni bir yerden hatırladığıma emindim. Ama Allah aşkına, bizim aramızda neler geçti?
6 yıl önceydi. O gece benimle olmuştun. Ama beni bir kez daha görmek istemedin. Alkollüydün, hem de çok. Çok acı çektim Reha, hem de bilemeyeceğin kadar. Sana ihtiyacım var. Beni başından atıp yapayalnız bıraktığında çok acı çektim. Bebeğimizi yaşatmak için çırpınırken öyle yalnızdım ki.
Bebeğimiz mi? Sen neler söylüyorsun?
Bir barda tanışmıştık. Yanında arkadaşların vardı. Önce uzaktan birbirimize gülümsemiş, sonra yanına gelmiştim. Daha sonra da benim evime gitmiştik. Sabah uyandığımda çoktan gitmiştin. O bara birçok defa gittim. Ama seni bir daha göremedim. Seni kaybettiğimi düşünürken hamile olduğumu anladım. Bu bebek sonsuza dek aramızda bir bağın olması demekti. Ve onu doğurmaya karar verdim.
Sanırım hayal meyal hatırlıyorum böyle bir şeyi.
Ama param yoktu. Ailemde. Telefonunu buldum. Birkaç defa aradım. Her seferinde senin için yok dediler. Belli ki benden kaçıyordun.
O kız sen miydin?
Evet. Ben de babanla konuştum.
Ne?
Babana gittim. İş yerine. Onun senden daha duyarlı olacağını ümit ediyordum.
Söylediğinizin doğru olduğunu nereden bileceğiz?
Size doğruyu söylüyorum. İnanıp inanmamak, bana destek olup olmamak size kalmış bir şey. Ama zor durumdayım efendim. Oğlunuzun çocuğunu öldürmek istemiyorum. Ama cidden hiç param yok. Ah! Ah, yapmayın! Ah, yapmayın, hamileyim! Bebeğime acıyın! Yalvarırım yapmayın! Ah!
Bir daha da beyefendiyi rahatsız etmeyeceksin.
Ah! Ah!
Anladın mı?
<laughs> Yapmayın!
Hiçbir şeyden haberim yoktu. Yalnız birkaç defa annemle babamın bana bakarak aralarında bir şeyler fısıldaştıklarını hatırlıyorum.
Beni çok yalnız bırakmıştın. Oysa seni sevmekten başka kabahatim yoktu. Bir arkadaşım beni tesadüfen bulup hastaneye yetiştirmeseydi kuşkusuz ölürdüm.
Geçecek canım. Kurtuldun. Her şey yolunda.
Ya bebeğim? Bebeğim nasıl? İyi olduğunu söyle. O benim her şeyim.
Sen iyisin ya, önemli olan da bu zaten.
Bebeğim nasıl?
Suna, o ölmüş.
Hayır. Hayır. Onunla içimde her şey öldü. Bu acıyla baş edemedim.
Çok üzgünüm.
Üzgün olman neyi değiştirir? Ben yıllarca üzgündüm ve sen yanımda değildin. Ve ben bu yılları duvarlar arasında acılarla boğuşarak geçirdim.
Duvarlar mı?
Beni hastaneye yatırdılar. Acımla baş edemiyordum.
Yani?
Evet, akıl hastanesine. Bu korkuttu mu seni?
Hayır. Sadece ben çok üzgünüm Suna.
Kimse benim kadar üzgün olamaz. Ve artık üzgün olmak istemiyorum. Seni istiyorum. Yaşadığım acıları telafi etmelisin. Beni sevmelisin.
Suna, bunun imkansız olduğunu biliyorsun. Ben evliyim ve karımı...
Bana ondan söz etme. O kadından nefret ediyorum. Sen beni sevmelisin.
Suna, buradan hemen ayrıl. Yeni bir hayata başla. Sana destek olurum. Bu kadarını yapabilirim. Gençsin. Her şeye yeniden başlayabilirsin. Hiçbir maddi kaygı duymadan yaşamanı sağlayacağım.
Ben para değil, seni istiyorum.
Sana veremeyeceğim tek şeyi istiyorsun Suna.
Gidiyorum. Bir gün beni sen çağıracaksın. Söyleyip yalnız kaldığında beni çağıracaksın Reha.
Havalar çok güzelleşti. Hem buranın havası çiftliğe göre daha yumuşak. O ıssız yerden kurtuldum ya, en çok da buna seviniyorum.
Bense çiftliği çok özlüyorum.
Çiftliği mi özledin yoksa kocan olacak o adamdan mı sıkıldın?
İhsan, bu ne biçim söz böyle? Kaldı ki bu evliliğe ön ayak olan da sensin.
Evet. Öyle bir eşeklik ettim değil mi? İzninizle.
Bunun neyi var Allah aşkına? Sen onun patavatsızlığına bakma kızım. Reha'nın çok iyi bir eş olduğundan eminim.
Evet, ben onunla çok mutluyum.
Reha çok zarif bir adam. Her kadın senin kadar şanslı olamaz. Konu nasıl da dağıldı. Oysa ben size bir parti verme niyetinde olduğumu söyleyecektim.
Parti mi?
Hı hı. Evet, hoş olmaz mı? Bütün dostlarımızı toplarız. Onlar da güle güle oturun deme fırsatı bulurlar.
Günaydın canım.
Günaydın.
Yine güne erken başlamışsın.
İşleri hemen tamamlayıp bütün günümü seninle baş başa geçirebilmek için.
Oysa ben seni bugün yalnız bırakmayı düşünüyordum.
Bir yere mi gideceksin?
Annemi ziyaret etmek istiyorum. Son zamanlarda öyle mutsuz ki. Aklım hep onda.
İyi edersin. Kendini yalnız hissetmesin.
Ne kadar anlayışlısın.
Bakıyorum da son günlerde pek fazla gezmeye başladın.
Evde oturup sıkılmanın bana bir yararı yok. Nasılsa sen yine gidip beni evde yalnız bırakacaksın.
Her zaman senin dizlerinin dibinde oturamam Betül. Bunu sen de biliyorsun. Ama sızlanmak hoşuna gidiyor.
Yo, sızlanmıyorum. Seni sıkmaya hiç de niyetim yok canım. Sadece ben de kendimi oyalayacak bir şeyler yaratmaya çalışıyorum.
Cimri karı. Artık kesenin ağzını iyice sıktı. Kontrolü de ele almaya çalışıyor. Akıllanıyor mu nedir? Böyle giderse... Ama yok öyle.
Açar mısın canım?
Evet.
Annem yok mu?
Oo Nihal Hanım. Anneniz banyoda. Benimle konuşmaya ne dersiniz?
Annemi verir misin?
Ne yazık ki veremeyeceğim. Söyledim banyoda.
Pekala. Ona bir saat içinde orada olacağımı söyle.
Tabii tatlım. Söylerim. Öpüyorum.
Arayan kimdi?
Hiç kimse. Yanlış numara.
Pekala, ben çıkıyorum.
Ne zaman dönersin?
Ancak akşama doğru. Yoksa beni özleyecek misin?
Elbette tatlım. Demek akşama kadar ortalarda yoksun. Oysa Nihal burada olacak. Vay canına. Bu harika bir fırsat.
Ne demek burada yoktu?
Reha Bey kahvaltısını ederken Suna Hanım'ın işi bıraktığını haber verdi. Başka bir şey bilmiyorum efendim.
Demek öyle. Anlıyorum. Gülşen'i yatıracağım. Bana bir kahve hazırla lütfen.
Peki efendim.
Bütün hastanelere, kliniklere gitmeni istiyorum. Suna Tanyer adında bir kadın hastanede yatmıştı. Ne zaman yatmış? Ne tedavisi görmüş? Hepsini araştırıp öğrenmeni istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Peki efendim.
Efendim?
Reha benim.
Nilgün? Merhaba canım.
Merhaba.
Döndün mü eve?
Suna'yı işten çıkartmışsın. Sebebini sorabilir miyim?
Yanılıyorsun. Ben çıkarmadım. Kendisi özel nedenlerle bıraktı.
Ya, neymiş bunlar Reha? O kıza hiç iyi davranmadın. Eminim o yüzden gitmiştir.
Yanılıyorsun. Bunu telefonda değil, akşama yüz yüze konuşuruz. Sen üzülme. Yeni bir bakıcı bulmak için bir aracı şirketle görüştüm. Birkaç gün içinde uygun birini bulacağız.
Umarım buluruz.
Kendine iyi bak canım.
Sen de.
Annem yok mu?
Sana da merhaba.
Evde olmayacağını umuyordum.
Kapıda kalmaman için çıkmadım. Betül'ün bir işi vardı da.
Evde olacağını söylemiştin.
Sakin ol tatlım. Birazdan dönecek.
Bana böyle hitap etme. Bundan nefret ediyorum.
Peki bebeğim. Ne içersin?
Hiçbir şey. İçeri girdiğime göre daha fazla kalmana gerek yok. Annemi tek başıma beklerim.
Neden daha dostça davranmıyorsun? Ne de olsa düşman değiliz.
Evet, düşmanız. Sana annemin hatırı için katlanıyorum.
Oysa aramızda çok güzel şeyler olabilirdi.
Seninle ha? Sen iğrenç bir adamsın.
Etkileyici. Ama yine de tüylerini diken diken ediyorum değil mi? O eşek tüccarı seni benim kadar heyecanlandırmıyordur. Haksız mıyım?
Git başımdan!
Hiç niyetim yok.
Yarın dananın kuyruğu kopacak. O alçak adama parayı ayarlayamadığımı söylediğimde. Ama başka ne yapabilirim ki? Durup dururken o parayı nereden bulabilirim? Yok, bulamam. Orhan'dan istesem sebebini sorar. Ha tabii, Betül'de vardır. Bunu niye daha önce düşünemedim?
Bebeğim, hep seni düşledim. Ah, öyle güzelsin ki. Aşkım, aşkım benim. Güzelim.
Ne aksilik. Her zaman evde oturan kadının çıkacağı tuttu.
Bu İhsan'la Reha arasında ne var anlamıyorum. İhsan sanki ona düşman gibi. Reha da tepeden bakan bir tavırla davranıyor. Bu durum beni kaygılandırıyor Efsa.
İkisi de kocaman yetişkin insanlar. Kim bilir, belki İhsan Reha ile Nilgün'ün ne kadar anlaştıklarını gördükçe kendi mutsuz evliliğini düşünüp...
Kıskanıyor mudur diyorsun? Belki ama aralarında sessiz bir anlaşmazlık var gibi. Sanki ikisi de benim bilmediğim bir şey biliyorlar.
Sanmıyorum. Çocuklarınız sizden gizli hareket etmeyecek kadar size bağlılar.
Acaba öyle mi?
Ne yazık ki babam burada değil Tülin Hanım.
Olmasını da beklemiyordum. Ben seninle konuşmak için geldim İhsan. Kendime yakın hissettiğim tek insan sensin.
Bir sorun mu var?
Evet, çok ciddi bir sorunum var. Bana yardım etmelisin.
Bu kadar dramatik davranma aşkım. Bakire değilsin ya. Kocan anlamaz bile. Aslında anlamasını isterdim. O eşek tüccarı kim bilir nasıl da deliye dönerdi. Ya da onu bırakıp bana gelsen. Bu da onu çıldırtır değil mi? Bu bir kerelik heves değil Nihal. Ben seni hep sevdim. Kaçıp gidelim buralardan. Sonsuza kadar benim kadınım ol. Kes şu ağlamayı. Tecavüz etmedim, anla beni. Seni sevdim. Sevgi bu.
Aman Tanrım! Aman Tanrım!
Betül, yani biz akşama kadar gelmeyecekti. Lanet olsun. Lanet olsun.
Seni sevmiştim. Kadınlığım gözlerimi kör etti. Ama anneyim ben. Yavruma yaptığını affedemem ben.
Mutlu kadını oynarken içim kan ağlıyor İhsan. Zavallı bir kadın durumuna düşürüldüğüm için ona zarar vermek istedim. İntikam aldatılan kadının en doğal hissidir.
Ne gibi bir zarar?
Belki beni suçlayacaksın ama üzerine iki adam saldım. Yine de kurtulmayı başardı ve şimdi de biri, kim olduğunu bilmediğim biri bu yaptığımı öğrenmiş.
Şimdi?
Beni tehdit ediyor. Yarına kadar 5 milyar bulamazsam polise gideceğini söylüyor.
Ne diyorsunuz?
Çok korkuyorum İhsan. Bu kadar param yok. O adam konuşursa çok zor durumda kalırım. Ne de olsa bu yaptığım bir suç.
Sakin olun.
Ben bir çaresini bulurum.
Bütün bunları yuvamı kurtarmak için yaptığımı anlıyorsun, değil mi?
Nasıl olur? Bu saate kadar Nihal gelmediği gibi telefona cevap veren de yok. Yoksa bu Zafer alçağı.
Çok sinirlisin. Belki de başka bir zaman konuşmamız daha iyi olur.
Hayır Reha, şimdi. Lütfen bana doğruyu söyle. Suna neden gitti?
Hayatından memnun değildi ve gitmek istedi. Yani onu zorla tutacak değildim ya.
Kızcağızı kovmadığından emin misin?
Nilgün, böyle bir şey yapar mıyım?
Doğrusunu istersen bilmiyorum. Ama ondan hoşlanmıyordun. Benim yanımda kaç kere eleştirdin Suna'yı. Belki...
Gecemizi Suna'dan bahsederek mahvedecek değiliz herhalde.
Evet. Ama bebeğe 24 saat bakmak benim için hiç kolay olmayacak Reha.
Sana harika bir dadı bulacağım, göreceksin. Yorulmanı ister miyim sanıyorsun?
Tamam. Bütün kanları temizledim.
Şu halime bak, avuçlarım patladı. Kanıyor.
Nihal? Ne oldu? Ne yapıyorsunuz siz?
Ömer! Seni beklemiyorduk.
Telefon ettim. Ama açan olmadı. Burada ne işiniz var?
Biz mi? Hiç. Bahçeye çiçek dikiyorduk.
Gecenin bu saatinde öyle mi? Kazma küreye ihtiyaç duyduğunuza göre bayağı derine inmişsiniz anlaşılan.
Evet. Üstümüz başımız da battı. Hadi içeri girelim. Serinliğin çıktığını farkında bile değiliz.
Canım iyisin ya.
İyiyim.
Artık beni üzmeden her an dizimin dibinde olacaksın Zafer. Böyle çok daha mutlu olacağız. Huzur içinde uyu.
Alo. Alo. Alo, cevap verin.
Mutlaka oydu. Bana şantaj yapan adam. Benim sesimi duymayınca kapatmış olmalı. Bir daha ararsa izin ver de ben konuşayım.
Pekala.
Alo?
Merhaba Tülin Hanım. Evde telefonlara senin çıktığını sanıyordum.
Yabancı değil. Üvey oğlumdu. Ve senden haberi var.
Para hazır mı?
Hazır.
Güzel. Saat 1'de balıkçı barınağında ol. Nur Deresi yatağının orada. Yalnız gel yoksa fena olur.
Gördün değil mi?
Evet. Merak etmeyin. Onun canını okuyacağım.
Affedersin. Bir şey sormak istiyorum.
Buyur abla.
Balıkçı barınağını biliyor musun? Buralarda olmalıymış.
Orası çoktan yıkıldı abla.
Tamam. Yeri nerede onu söylesen.
Para nerede?
Demek sensin.
Gördün işte. Parayı alayım.
Para yanımda. Ama ben bundan sonra beni yine tehdit etmeyeceğini bilmek istiyorum.
Böyle bir şey olmayacak.
Nereden bilebilirim?
Bilemezsin. Başka şansın yok. Para.
İşte bir daha beni rahatsız edersen para mara yok. Polis var ona göre.
Allah kahretsin.
Dur! Dur diyorum sana alçak! Dur!
Dur tamam. Allah rızası için tamam. Paranı da al.
Yok ya. Demek lütfedip parayı vereceksin.
Abi ne olur. Ne olur. Ben ettim sen ettim. Ne olur bırak beni.
Seni namussuz. Kolay mı sandın parayı alıp kaçmayı? Şantajı kolay mı sandın ha?
Zaten hastayım. Sakatım görüyorsun. Ayağım sakat. Acı bana ne olur.
Söyle bakayım. Sen bu meseleyi nereden öğrendin? Kim söyledi sana Tülin Hanım'ın amacını?
Ben Murat Bey'in yanında çalışıyorum. Kulağım deliktir biraz benim.
Murat da kim?
Bak abi şimdi
Ah, elbette. Murat benim için araştırma yapan dedektif.
biraz paraya ihtiyacım vardı. Yoksa ben...
Defol köpek!
Sağ ol abi.
Murat olacak o hafiye bozuntusuna güvenmekle hata etmişsiniz Tülin Hanım.
Yardımın için çok teşekkür ederim İhsan. Kendimi o kadar çaresiz hissediyordum ki.
Merak etmeyin. Efsa konusunda çözeceğim.
Beni her zaman cepten arayabilirsin. Önemli bir şey olursa anında bildir.
Tamam Reha Bey.
Şoför bekliyor mu?
Evet efendim, araba hazır.
Oldu.
Çıkıyor muydunuz efendim?
Evet. Bir toplantıya yetişeceğim. Ne vardı?
Suna Tanyer konusundaki emirlerinizi yerine getirdim de.
Evet.
Kendisi psikiyatri kliniğinde yatmış. Hem de tam 3,5 yıl. Kadına şizofreni teşhisi konmuş. Bir de sanırım bundan haberiniz yok ama kadının tedavisi tamamlanamamış, kaçmış.
Ne?
Şiddet eylemleri olduğu için sürekli gözlem altında bulunduruluyormuş. Ama kaçmayı başarmış.
Ne diyorsun?
Suna'nın gitmesine pek de üzülmedin bakıyorum küçük yaramaz. Ne o? Yoksa anneciği çok mu özlemiştin? Seni şımarık kız seni. Neler oluyor? Ne oldu? Neden bağırdın?
Hanımefendi.
Sakin ol. Bana ne olduğunu söyle.
Korkunç, korkunç.
Aman Allah'ım. Bu ne böyle?
Çocuklar yapmış olmalı. Ne gaddarlık.
Hemen at bunu dışarı. Ya da göm. Reha bu akşam dönüyor. Sakın ona bahsedeyim deme. Olmadık kuruntulara kapılır şimdi.
Baş üstüne hanımefendi.
Müsaadenizle. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nihal Ömer'in çocuğunu doğuracak. Ömer'in çocuğu. Peki bu beni neden böylesine mutsuz ediyor? Bana ne bundan? Ama üzülüyorum. Üzülüyorum. Kıskanıyorum. Hem de çok kıskanıyorum.
Tülin'in dediği gibi biz hepimiz bir aileyiz. Gönül istiyor ki her gün birlikte olalım.
Şehre taşınmasaydınız belki. Ama bizi çiftlikte bırakıp gittiniz.
Ömer doğru söylüyor. Uzaklaşan siz oldunuz.
Ne olduysa her şeyi açık açık bilmek istiyorum.
Anlıyorum efendim.
Sanıyorum bir baba olarak bu benim en doğal hakkım Reha. Öyle değil mi?
Ne oluyor?
İhsan, kendine gel.
İhsan!
Ailemize girdiğin günden beri huzursuzluk çıkardın. Babamla aramı açıyorsun.
Eğer babanla aran açılırsa bunun tek sebebi sensin İhsan.
Kapat çeneni.
İhsan saçmalama.
Babama bir kelime daha söylersen yumruğu yersin.
İhsan!
Ben buraya mahalle kavgasına gelmedim İhsan. Şimdi çek şu ellerini üstümden. Kendine gel artık.
Abi sen çıldırdın mı?
Kardeşimle de aramı açıyorsun. Herkesle. Herkesle. Ailemizi dağıtıyorsun.
Karımın abisi olman terbiyesizlik etmeni bağışlatmaz. Çek şu ellerini.
Seni öldüreceğim.
Abi!
Öldüreceğim seni.
Ayrılın, ayrılın.
Param var diye bize pislik gibi davranamazsın.
İhsan, İhsan.
Anlıyor musun? Senden borç aldım diye beni ezmeye kalkamazsın.
Ben olmasam mahvolmuştun. Rezil olmuştun. Bütün ailem batmıştı.
Yeter artık, kesin.
Sen aşkını bile parayla satın almaya kalkan bir pisliksin.
Sen de kardeşini satan bir namussuz.
Susun! İkiniz de iğrençsiniz.
İhsan, Reha. Size yeter dedim. İhsan gir içeri be, hadi.
Geberteceğim seni. Seni geberteceğim.
Abi dur!
Reha, İhsan bırakın.
Bırak, bırak şunu.
Abi!